Konuştular, sohbet ettiler ve tartıştılar. Çinli öğrenciler diyor ki, neden böyle bir muhafazakar eğitimciyi Çin'e çağırdınız? Bize Bertrand Russell gibi adamlar lazım. Çin Öğrenci Derneği Başkanı. İnşallah sorularda bunları daha açarız, tartışırız. Şimdi Crane kim? Biraz Crane hakkında bilgi vereyim. Aşağı yukarı aynı yaşlarda doğmuşlar. Chicago'da doğmuş. Babası musluk tesisat malzemeleri satarak zengin olmuş. Aynı bizim İzzet Baysal gibi biliyorsunuz. Ve babası kolej düşmanı. Neden? Çünkü Latince, Grekçe öğretiliyor. Hayatla alakası yok. Ve ne yapıyor? Baba Crane'i 14 yaşında okuldan almış. Fabrikaya vermiş. Ve Crane 20 yaşında Hindistan'a gitmiş. Asya'yı dolaşmış. 1914'te ailesinden hisselerini bırakıyor ve 1939'da vefat etti. Şimdi bizde kimle yaşıt Crane? Ahmet Rıza ve Ubeydullah Efendi. Bu Mahmut Esat Bozkurt'un dayısıdır Ubeydullah Efendi. Onunla çağdaşlar Crane. Şimdi iki kitap var Crane'le ilgili. Bakın birisi İnsanlar Üzerinde Bahis Oynayan Adam. David Hapgood'un. İnsanlar Üzerinde Bahis Oynayan Adam. Enteresan bir başlık. İkincisi Norman Saw'un kitabı Crane'in Hayatı ve Dönemi. Şimdi Virginia Hanım bence Crane'i çok iyi tanımlıyor. Bakın ne diyor Virginia Hanım? Kendini etrafındaki insanların doğasını öğrenmeye adayan, başka koleksiyoncular nasıl kitap ve resim topluyorsa o da müstesna ve ilginç şahsiyetleri dost olarak toplayan tuhaf bir dahidir. Yani John Dewey'i Türkiye'ye gönderen böyle tuhaf bir dahi. Evet, sayın dinleyiciler. Şimdi Crane cumhuriyetçi bir aileden geliyor. Wilson ise biliyorsunuz demokrat ve ne yapıyor Crane? Wilson'u başından beri destekliyor. Ve onun çok yakın arkadaşı ve sırdaşı. Bakın Rusya'da faaliyetleri var. Amerika'da Rus filolojisini, Rus incelemelerini başlatan adam Crane'dir. Çin'de faaliyetleri var, Arabistan'da faaliyetleri var, Türkiye'de faaliyetleri var. Bakın ne yaptı? Önce Arnavutköy Amerikan Kız Koleji'nin ve Robert Koleji'nin mütevelli heyeti olarak onu görüyoruz. Sonra bakın Osmanlı arşivinde Crane'le ilgili bir tane belge var. O da Karadağ'dan Çetine seferimizin çektiği bir belge. Crane'i Katolik Arnavutlara para yardımı yapan bir ruhban cemiyeti olarak gösteriyor bu belge, bu Çetine seferinin belgesi. Crane, tabii günlüklerine de ben baktım Crane'in Chicago'da. Hacı Mehmet Usta'ya kayık yaptırmış. Bunu New Bedford Müzesi'ne hediye etmiş. Bakın Selimiye'yi gördüğünde ne diyor Crane? Güzelliği yüzlerce yıl daha seyyahları heyecanlandırmaya devam edecektir.
Ve Ermeni Yardım Komitesi'nin veznedarı. Şimdi ben Crane'i biraz Toynbee'ye benzetiyorum. Toynbee de öyle. Kariyere böyle Ermeni mavi kitapla başladı Toynbee'de. Ne oldu? Daha zamanla bir Türk muhibbi oldu. Türk sevdalısı oldu. Türk dostu oldu. Crane'le Toynbee'nin kariyerleri biraz birbirine benzerler. Daha sonra King Crane raporunu hazırlıyor ve bu raporda yöre insanını burayı çok dolaşıyor. Yani Suudi Arabistan'ı, Anadolu'yu, her tarafı insanlarla röportaj yapıyor. Ve biliyorsunuz 1 Haziran 1920'de Senato Ermeni mandası teklifini reddetti biliyorsunuz. Crane o arada ne yapıyor? Sivas Kongresi'ne Chicago muhabiri Louis Edgar Brown'u gönderdi ve bu adam Atatürk'le konuştu. Şimdi İpek Çalışlar Hanım'a ben çok teşekkür ediyorum. Aşağı yukarı mektuplara biz aynı anda eş zamanlı ulaşmışız. Halide Edip'le Crane'in 30 mektuplaşması var. Ve İpek Çalışlar Hanım da bu mektupları görmüş. Ben bu mektupların Chicago'da kopyalarını gördüm. Bakın 1919'da diyor ki Halide Edip'e, ben Türk çocuklarını okutmak istiyorum. Bana çocuk ismi ver. Bakın kimleri verdi Halide Edip? Sabiha Sertel, Bursalı Bayan Fethi, Kütahyalı Fatma, Zekeriya Sertel, Burdurlu Şükrü, daha sonra Zeki ve Ayet. Bakın bunları da kim okutmuştur Amerika'da? Crane okutmuştur. Şimdi bakın bu ilişkileri bilmemiz şimdi daha iyi John Dewey'nin seyahati nasıl yapıldığını anlamamızı sağlayacak. Crane ne yaptı? Halide Edip'in anılarını bastırdı ve en önemli şey, Fuat Umay'ın Amerika gezisini Crane düzenliyor. Halide Edip'in bir mektubu var. Lütfen diyor Fuat Umay'a yardımcı olun ve Fuat Umay bu gezide 100.000 dolar para topladı. Ve bu paralarla ne yapıldı? Bu paralar Keçiören'deki, Ulus'taki Himaye Etfal'in binaları yapıldı. İşte bu gezilerde Fuat Umay zaten anılarında söyler. Crane'in kendisine nasıl yardım ettiğini ve bu parayı Amerika'da nasıl topladığını detaylı olarak anlatır. Şimdi bu gezi John Dewey'nin evinde tasarlanıyor. Tasarlayanlar kimler? Crane, Fuat Umay ve Zekeriya Sertel. Bu işin içinde Zekeriya Sertel de var sayın hocalarım. Ve Halide Edip dışarıdan, İstanbul'dan destek veriyor. Crane, bakın çok enteresan bir adam. Kafasına şeyi takmış, Cemalettin Afgani'nin mezarını takmış. Onu araştırıyor. Nerede bu mezar diyor İstanbul'da. Çok ilginç bir tip. Bakın ressam Mehmet Ruhi'nin resimlerini alıyor. Nasrettin Hoca fıkralarını derliyor. Biz şunu biliyoruz. Boş zamanlarında Wilson'a Nasrettin Hoca'dan fıkralar anlatıyormuş. Durumumuzu bu Nasrettin Hoca çok iyi anlatıyor. Bu Nasrettin Hoca çok ilginç bir adam diye. Ve Nasrettin Hoca'ya sevgisi 1910'larda başlamış Crane'in. Buna dikkat çekmek istiyorum.
Ve Whitmore'un Ayasofya'nın restorasyonunun arkasında Crane vardır. Yani Crane düzenliyor. Whitmore'u Crane görevlendiriyor. Crane gönderiyor. Bakın Atatürk'e ve konuşması. Şimdi bir kere ne oldu? 1923'te Crane'in iki kitabı Türkçe'ye çevrildi. Ha, şunu söyleyeyim. Eğer yaşasaydı Türkiye'nin çağıracağı adam kimdi biliyor musunuz? Bakın, Maarif Vekalet'in ilk bastığı kitap nedir biliyor musunuz? Mehmet Emin Erişirgil'in Kant ve Felsefesi kitabıdır. Eğer yaşasaydı Türkiye'ye Kant çağrılacak arkadaşlar. Kant çağrılacaktı. Ama niye Dewey? Çünkü Dewey'nin doktorası var. Dewey doktorada ne yaptı? Dewey bu doktorada Kant psikolojisini çalıştı. Yani ben şuna inanıyorum, eğer yaşasaydı bu coğrafyaya Kant'ın çağrılacağını düşünüyorum. Şimdi bizimkiler nereden öğrendi? Türk aydın Dewey'i nereden öğrendi? Edward Claparède'ın ve John Kerschenstein'in eserlerinden öğrendi. Muallim Cevdet diyor ki, açık mektubunda gazetelere gönderdiği diyor ki, ben 15 yıldır Dewey'i takip ediyorum diyor. Bu ne demek? 1909'dan beri aslında bizim aydınımız, Türk aydını John Dewey'nin eserlerini takip ediyor. Ama kimin kanalıyla? Avrupa kanalıyla takip ediyor. 19 Temmuz'da eşi Alice ile birlikte geldi. Bakın eşi es geçiliyor. Eşinin çok büyük etkisi vardır Dewey'nin felsefesinin oluşmasıyla. Özellikle din felsefesinde eşinin etkisini yadsımamak lazım. Alice Hanım ve okulun gizli kahramanı Alice Hanım'dır. 19 Temmuz'da geldi. Maarif Müsteşarı Fuat Köprülü ile görüşüyor. Darülfünun'u ziyaret etti. Orada bir çay ziyafeti verildi 27 Temmuz'da. Müzeleri gezdi. Okulları gezdi. Tabii İsmail Hocam söyledi, okullar kapalı. Okullar kapalı ama okulları gezdi. Zekeriya Sertel Cumhuriyet'te güzel bir yazı yazıyor. Bakın Zekeriya Sertel olayları bilmiyormuş gibi davranıyor. Aslında olay içinde. Yani daha başından beri Zekeriya Sertel olayın içindedir. Ve Muallim Cevdet'in John Dewey'e açık mektubu. 10 soru. Bakın şu sorulardan bir tanesine dikkat edin. Hiçbir hakkından emin olamayan, ne terfi ne yer değiştirme bir esasa bağlı olmayan muallimlerden fedakarlık beklenir mi? Bakın bu cümle aynen John Dewey'nin raporuna girmiştir. Bu cümle, Muallim Cevdet'in bu cümlesi rapora aynen girmiştir. Yaşlı hocalarımız çok iyi bilirler. Pedagoji tarihlerini okuyun arkadaşlar. Hep öğretmenlerin yer değiştirmesiyle ilgilidir. 80'den önce öğretmenlerimiz çok acı çektiler. Şuradan şuraya sürüldün, buradan buraya sürüldün. Bakın bu ta 1923'te buna işaret ediyor Muallim Cevdet ve bu rapora aynen girdi.
Darülmuallim'de öğretmenlerle sohbet ediyor. Diyor ki ben memleketinizin ihtiyaçlarını bilmem ama siz bana söyleyin, ben de yöneticilerinize ileteyim diyor. En önemli şey de biliyorsunuz düşük öğretmen maaşı. Sinema makinesi görüyor, telefon görüyor, projeksiyon makinesi görüyor okullarda, çok şaşırıyor biliyor musunuz? Aslında bilmiyor. Bizim ecdat 1860'tan beri batıdan harita alırız. Batıdan küre alırız. Ve onları yapacak mekanizmaları Türkiye'de kuramadık. Efendim Darülmuallimin marşından çok etkileniyor. Bakın o marşı 1910'da Tevfik Fikret yazdı biliyorsunuz. Orada öğretmenler ışık bir orduya benzetilir. Işık saçan, ilim saçan bir orduya benzetilir ve Dewey çok beğeniyor. Ya ne güzel marşınız var sizin diyor o konuşmalarında. Cumhuriyet Gazetesi'ne götürüyorlar John Dewey'i ve orada kimle görüşüyor biliyor musunuz? Ziya Gökalp ve Selim Sırrı Tarcan'la konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Ve Ankara'ya geliyor, Vasıf Çınar'la görüşüyor. Vasıf Bey o zaman 29 yaşında. 29 yaşında, altını çiziyorum. Vasıf Bey 29 yaşında. Diyor ki gazetelerde taklit etmeyin. Sakın kimseyi taklit etmeyin. Sakın. Efendim, demokratik toplumlarda diyor eğitim aynıdır, diyor, ilkeler aynıdır diyor. Ankara'yı geziyor. Atatürk'le iki defa görüşmüştür. Bakın bunu Ahmet Bekir Palazoğlu hocamdan Allah razı olsun, sağ olsun. Yani o derin bilgisi olmasa ben bunu çözemeyecektim. Atatürk'le John Dewey iki defa derin konuşmuşlardır tercümanların aracılığıyla Ankara'da. Ve Atatürk'ün konuşmalarında o izi görürsünüz. John Dewey'den o izleri görürsünüz. Ankara'dan ayrılıyor 25 Ağustos'ta. Ve Ankara, İstanbul'da kim karşıladı? İhsan Sungu karşıladı. İhsan Sungu 1922'de ne verdi? Konferans Danimarka Halk Mekteplerini vermişti. Bakın İhsan Sungu'yla muhabbetlerinden hemen rapora ne yazıyor? Danimarka'yı bakın diyor. Danimarka'ya şey yapın. İhsan Sungu ile bir etkileşim görüyoruz burada. Efendim tabii Maarif müşaviri meselesi var. Biliyorsunuz bu milletin canı çok yandı. İttihat Terakki'nin en büyük hatalarından biridir. Franz Schmidt'i getirdiler. 3 yıl bu memlekette Maarif müşaviri oldu. Ve Türkiye Cumhuriyeti Aydın bundan ders çıkarttı. Hayır dedi, biz yabancı bir müşavir istemiyoruz. Bu Franz Schmidt'in alınan en büyük derslerden biridir sayın arkadaşlar. Efendim maarif sisteminiz vekillere göre değişmesin diyor. Danimarka'ya bakın diyor ziraat eğitimi için. Bursa'yı geziyor ve İstanbul Türk Ocağı'nda tabii konuşmacı Ali Haydar Taner. Çok güzel bir konuşma yapıyor Dewey'e karşı. İstanbul'dan ayrıldı 18 Eylül'de. Bakın 23 Eylül, 5 gün sonra Amerikan Büyükelçiliği'nin birinci sekreteri Scott'un raporu var. Dewey'i Türkler nasıl karşıladı? İstiyor ki İstanbul sıcak karşıladı ama Ankara Vasıf Çınar'ı nasıl tanımlamış biliyor musunuz? Yetersiz ve şişirilmiş çar.
Ya bakın 29 yaşında Vasıf Çınar çok şey, yani Ankara'nın gücünü gösteriyor aslında. Aslında John Dewey'nin gelmesi bir yıl diye planlanıyordu. Yazışmalar hep bir yıldı. Görüyorsunuz 61 gün kalmıştır John Dewey. 61 gün sonra raporunu yazıp gitmiştir. Burada Vasıf Çınar ilginç yani. Şişirilmiş ve yetersiz çark ve Şükrü Saracoğlu geliyor, Hamdullah Suphi geliyor kısa süreli. Ama John Dewey'nin raporunu asıl uygulayan kimdir biliyor musunuz? Nihat Hocam inşallah daha detaylı bu konulara girer. Kimdir? Mustafa Necati'dir arkadaşlar. Asıl o dönemde o rapordaki şey. Ama raporda zaten görüşlerin çoğu Türk eğitimcilere ait. Onu demek istiyorum. Uygulananlar bize ait. Uygulanmayanlar onlar gerçekten John Dewey'nin. Anladınız mı? Bilmiyorum, anlatabiliyor muyum? Yani uygulananlar bize ait. Bizim eğitimcilerimizin görüşleri. Uygulanmayanlar, onlar gerçekten John Dewey'e ait. Sonuç, Crane diyor ki, Crane, Müslümanlarla olan dostluğumda hiçbir zaman Müslümanlara silah ve mühimmat satmadım. Her zaman kültür işlerine önem verdim. Buna dikkat ettim diyor. Bakın bu çok önemli. Crane'in böyle bir sözü var arkadaşlar. Ve 1930'da Türkiye'nin Amerikalı Dostları Derneği kuruldu. 18 üyesi vardır. Bunlardan birisi John Dewey'dir. Ve hemen arkadan Doktor Peter Parker gönderiliyor Türkiye'ye araştırma yapması için. Şimdi ne oldu? 1953'e geldiğimizde bu Amerika'ya giden gelen eğitimciler spekülatif şeyler diye pedagoji tarihini kaldırdılar. Aslında bizim Avrupa ile olan o mirasımızı parçaladılar. Bundan en çok üzülen kimdir biliyor musunuz? Halil Fikret Kanat'tır. Halil Fikret ağlar, der ki öğrencilerim bunu yapmayın. Niye bunu yapıyorsunuz? Kaldırmayın şu pedagoji tarihini. Biliyorsunuz 1940'tan 53'e kadar Amerika'ya giden hocalar dönüşlerinde yaptıkları en önemli işlerden birisi pedagoji tarihi kaldırmak. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi Avrupa'da Avrupa Konseyi'nin projenin ismi ne? Comenius, Erasmus, Pestalozzi, Grundtvig.